Merhaba arkadaşlar, BitCoşar'a hepiniz hoş geldiniz. Çekiliş videosunda artık kanalda düzenli çekilişler yapacağımı söylemiştim. Kartlardan çekiliş videosuna ulaşabilirsiniz. Bundan sonra her ay kanalda çekiliş yapmayı planlıyorum. Bunu da buradan herkese şimdiden duyurmuş olayım. Mutlaka kanalı sıkı bir şekilde takip edin. Her çekilişte şansınızı deneyin arkadaşlar. Lafı çok uzatmadan hemen çekilişimize geçelim. BİTCOŞAR ailesinden beş arkadaşımıza toplam elli bin adet altcoin dağıtacağım. Bu çekilişimizin adı BİTCOŞAR Nisan ayı elli bin altcoin çekilişi. Kazananlar ve yedekler olmak üzere toplam on kişi seçeceğim. Seçtiğim ilk beş kişi kazananlar olacak. Sonraki seçtiğim beş kişi ise yedekler olacak. Eğer on beş Mayıs'a kadar kazananlar ödüllerini almazlarsa ödüller yedek listesinde yer alan arkadaşlara verilecek. Eğer yedek listesinde çıkan arkadaşlar da otuz Mayıs'a kadar ödüllerini almazlarsa kalan ödüller bir sonraki çekilişimizin bakiyesine devredilecek. Seçtiğim bu on arkadaşımız mutlaka aynı hesap isimleri, yani YouTube kanal isimleriyle aynı olmak zorunda. Ee, kanal isimleriyle birlikte mail ve iletişim numaralarını bu videonun altına yorum olarak bıraksınlar. Bu yorumları sadece ben göreceğim. İletişim bilgileri yorumlarda gözükmeyecek. Sadece bana görecek, görünecek. Dolayısıyla e, bu konuda asla endişeniz olmasın arkadaşlar. Şimdiden çekilişe katılan tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. Haydi bismillah. Evet, çekiliş e, videosunu buraya U R L'sini ekledim arkadaşlar. Şimdi toplamda çekilişimize dört yüz seksen iki kişi katılmış. E, şimdi sırasıyla şeyleri seçeceğiz, kazananları. Haydi bismillah. Evet, birinci talihli Enes Ak. Şuradan da tarihi görebilirsiniz arkadaşlar. beş Mayıs iki bin yirmi bir gece on iki buçuk. Şimdi Enes Ak, bu arkadaşımız birinci. Buraya hemen onu yazalım. Evet, sırada ikinci. Tolga Uğurgil. İkinci arkadaşımız Tolga Uğurgil. Evet, üçüncü arkadaşımıza geçiyoruz.
Peri Filografi. Peri Filografi. Bu da üçüncü arkadaşımız. Peri Filografi. Evet, bakalım dördüncü kim olacak? Umut Koçan. Umut Koçan. Umut Koçan. Evet, şimdi beşinci kişiyi seçiyoruz. Kazanan beşinci kişi. Yakup Atici. Şimdi arkadaşlar bu beş kişi çekilişi kazandı. E, bu beş kişi onar bin altcoin dağıtılacak. E, fakat on beş Mayıs'a kadar ulaşmaları lazım. Eğer on beş Mayıs'a kadar dediğim gibi kim ulaşmazsa e, yedek listesine geçeceğiz. O zaman yedek kişilere dağıtmaya başlayacağız. Bilginiz olsun. O yüzden bu kazanan arkadaşlar acilen bu videonun altına yorum olarak e, aynı hesap isimleriyle birlikte mail ve e, iletişim numaralarını bıraksınlar. Evet, şimdi yedek listeye geçiyoruz. Son durum ne olacak? <laughs> Ad yüz Movica. Ad yüz Movica. İkinci yedek U K. İsimler. Evet, üçüncü yedeğimiz kimmiş? Önder Gökgül. Evet, sırada dördüncü. Habib Demirbaş. Evet, beşinci yedeğimiz kim? Adem G. Evet arkadaşlar, şimdi bu on kişi e, şimdiden hayırlı olsun, tebrik ediyorum. E, on kişi mutlaka iletişim bilgilerini bıraksınlar. Bu tarihlere kadar e, bize ulaşmaya çalışsınlar.
Eğer on beş Mayıs'tan sonra yedeklere geçecek, yedekler de ulaşmazsa bir sonraki çekilişe bu bakiye devredilecek. Herkesin bilgisine. Çekilişe katılan tüm katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz çekilişleri kaçırmamak için mutlaka bildirimleri açın. Daha çok çekilişler yapacağız hep beraber inşallah. Tekrardan hayırlı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıklı günler diliyorum herkese.